Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Kulağımızı şöyle bir dikkatlice dinleyelim, bir yoğunlaşalım. Bir çığlık geliyor, bir feryat geliyor. Derinlerden derine. Bu çığlığı duyuyor muyuz? Ne çığlığı hocam diyeceksiniz? Daveti bekleyenlerin çığlığı. Küfür ateşinde yananların çığlığı. Bunalan, buhranlar içerisinde kıvranan insanların çığlığı. Değerli kardeşlerim, imanın iki dünyada da saadet, mutluluk, huzur, barış, emniyet, güven, istikrar, refah getirdiğini biliyoruz. İnkarın da bütün bunları kaybetmek ve iki dünyada da azap çekmek olduğunu biliyoruz. Ve bir şey daha var. İman bir ihsan-ı ilahidir. Buna ne kadar hamd etsek, şükretsek, Allah'ı övsek azdır ki bize de imanı nasip etmiştir. Niye böyle söylüyorum? Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman bazı acı sahneler, bazen de mutlu sahnelerle karşılaşırız. Mesela Hazreti Lut Aleyhisselam'ın karısı, mesela Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu, mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası, kafir. Bunlar bir peygamberin evindeler, peygamberin ailesindeler. O peygamberin nasıl güzel bir insan olduğunu ve her sözünde doğru olduğunu, asla yalan söylemeyeceğini en iyi onlar bilirler. Ama kafirler. Bunun tam tersi, mesela Firavun gibi bir zalimin karısı Asiye Hatun Müslüman oluyor. Ne ile izah ederiz İhsan-ı ilahiden başka? Allah'a hamdolsun. Biraz daha beriye gelelim. Ya sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinden olup, akrabasından olup, en yakınından olup, hatta canı gibi koruyup da Müslüman olmamak, olamamak.
Ebu Talip mesela canı gibi korudu onu. Ve çok istedi Peygamberimiz Müslüman olsun diye. Çok çırpındı, çok didindi. Ölürken bile bir kere olsun La ilahe illallah Muhammedun Resulullah de, ahirette sana faydam olsun dedi. Atalarımın dini üzere gidiyorum dedi. Çok üzülünce Allahu Teala, Habibim üzülme. Senin görevin tebliğ etmek, hidayeti vermek bana ait buyurdular. Ebu Leheb öyle, birçok amcaları da öyle yani. <clears throat> Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret etti. <laughs> Sonra Mekke fethedildi. Mekke'ye muzaffer bir komutan olarak döndü. Oturacak evi yoktu. Neden? Akil bize ev mi bıraktı diyor. <laughs> Hazreti Ali'nin abisi satmış satmış yemiş sülalesinin evlerini. Elhamdülillah sonra da Müslüman oldu ya. Şimdi peygamber ailesi, peygamber yakınları Müslüman olmuyor. Fakat siz aradan bu kadar asır geçmiş Müslüman oluyorsunuz. Ey Müslüman, bundan daha büyük nimet olabilir? Bunun için Cenab-ı Allah'a ne kadar hamd etsek az. Hamdolsun Allah'a. İlminin sayısınca, razı oluncaya kadar, arşının ağırlığınca, kelimelerin mürekkebi sayısınca, bunu sayısız rakamla çarparak tekrar etmiş kabul edercesine, edilmişçesine Allah'a hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Değerli kardeşlerim, özellikle bizim çağımızda materyalizmin, pozitivizmin, envai çeşit batı düşüncesinin allanıp pullanıp öğretildiği milli eğitimin tezgahından geçip hala Müslüman kalabilmek. Yürürlükteki sistem İslam dışı ve İslam'a da amansız bir düşman olmuş. Şimdilerde yine düşman da nötr durmaya çalışıyor. Cari sistem İslam değil, belki karşısında konuşlanmış. Devletin bütün kurumlarında İslam yok. Okullarında İslam yok. Üniversitelerinde İslam yok. Televizyonlarında İslam yok. Medyada İslam yoktu. Şimdi kısmen bir parça Müslümanların gazeteleri, televizyonları, dergileri var, matbaaları var. Elhamdülillah. Allah artırsın. Çok şükür.
Sokaklar baskın olarak İslam dışı. Müslümanlar dini yaşadıkları zaman kınanıyorlar. İslam'ın karşısında duranlar her türlü kılık kıyafeti serbestçe giyiniyor. Sokaklarda bazen çok güzel, bazen çok arsız bir biçimde geziyorlar. Ama Müslümanlar kendi kılık ve kıyafetlerini aşağılanmayı göze almadan giyemiyorlar. Ben memurdum, yıllar yılı farz olduğunu bildiğim halde sakal bırakamadım. Sakalı kesme günahına hizmet diyerek boynumu büktüm, devam ettim. Emekli olunca da göbeğe kadar gittiği yere kadar gidecek hevesimi alacağım dedim. Arkadaşlar ya yeter kes şu sakalı diyorlardı. <laughs> Videolarda ilk sakallı halimi görürseniz bazen ben de gülüyorum yani, kesmeyeceğim diyordum. <laughs> Böyle bir ortamda yani gayri İslami bir sistem, gayri İslami bir hukuki yapılanma, gayri İslami bir eğitim, gayri İslami bir ekonomik iş dünyası, iş dünyası. Örnekler uzatmaya gerek yok ama biz Müslümanız elhamdülillah. İslam'ı öğrenmeye çalışıyor ve insanları onu davet etmeye çalışıyoruz. Ne kadar şükretsek az, ne kadar hamd etsek az elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin Sahih-i Müslim'de ve başka hadis kitaplarında da geçen bir hatırası var. Diyor ki, Rabbimden anneme istiğfar edeyim diye izin istedim ama izin vermedi. Ciğerim yandı. Ebba'da mezarını ziyaret ettiği zaman derin derin ağlamasının demek ki sebebi buymuş. Bu yangın yüreğimde alev alev iken bir kere daha bize imanı nasip ettiği için Allah Celle Celaluhu'ya, alemlerin Rabbına, sırat-ı müstakime hidayet buyurduğu için hamdü senalar ettim, şükrettim. Şükretmeliyiz değerli kardeşler. Allah istikametle bu yolda yürümeyi daim etsin inşallah. Bu yoldan ayırmasın hepimizi de. Bu arada parantez içerisinde şunu da söyleyelim. <clears throat> Peygamberimizin annesi ve babası hakkında cennetlik cehennemlik olma konusunda görüşler farklıdır. Yukarıdaki hadisi şerif istiğfara izin verilmedi diyor ama yani bazı hadisi şerifler veya bazı olaylardan Müslümanlar e, Peygamberimizin annesinin ve babasının bazıları ehli fetret olarak öldüğü için cennetlik diyorlar. Bazıları Allah ruhunu iade etti, iman etti, öldüler diyorlar. Bazıları başka başka şeyler de söylüyorlar. Şunu öncelikle ifade edelim ki bu sohbetin esas fikri bu değil, ana fikri bu konu değil. Örneği de içimizi yaksın, farkına varalım. İman ne kadar büyük bir değer, bir nimet. Onu ifade için söyledim yani. Bizim için de tabi Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi, babası hakkında cehennemlik demek ağır geliyor. İçimiz bunu kabul etmiyor. Selef-i salihinden aldığımız bilgi ve edeple biz Peygamberimizin annesi ve babası hakkında hep hürmetle konuşmuşuz, hep hürmetle iade etmişiz, muhabbetle bahsetmişiz yani. Hatta bu konuda Bediüzzaman Hazretleri'nin bir görüşü var. İfadesini okuyayım. Mektubatta, yirmi sekizinci mektupta sekizinci mesele olarak anlatıyor. Diyor ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın peder ve valideleri ehli necattır ve ehli cennettir ve ehli imandır. Cenab-ı Hak Habibi Ekrem'inin mübarek kalbini ve o kalbin taşıdığı ferzendane şefkatini elbette rencide etmez. Değerli kardeşlerim, İmam Suyuti'nin de birçok yerde ve özellikle de Et-Tazim vel Minne fi enne ebeveyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil cenne isimli bir risalesi var. Orada da İmam Suyuti onların ehli fetret olduğunu söylüyor. Yani haniftir, dolayısıyla devrin müminidir, cennetliktir inşallah diyorlar. Bu parantezi böyle kapatmış olalım. Ve esas maksadımıza, sohbetimizin ana konusuna gelelim. Ne dersiniz değerli kardeşler? Yani şimdi <clears throat> bu imanın ne kadar büyük bir nimet olduğu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Acaba biz yeteri kadar kadrini, kıymetini takdir edebiliyor muyuz bu iman? Eğer evet diyorsak yerimizde duramamamız gerekir. Davranmamız gerekir dünya çapında. Kimse anam babam kafir öldü diye ağlamasın yürekleri zonklaya zonklaya. Eğer biz Müslüman olmanın iman nimetinin gerçekten farkına varıyorsak, kulaklarımıza imdat küfürden diye çığlık atan insanların sesleri gelmeli. Çünkü imanın kadri kıymetini en iyi bilen Peygamberimiz ve ashabı iman ettikten sonra o la ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözleri onları yerinde durduramıyordu. Sürekli davet, sürekli tebliğ, sürekli dini yayma, yaşama ve yayma, sürekli faaliyet, cihat, Mekke'den Medine'ye hicret, orada bir kısım cihatlar, Peygamberimizin ulaşamadığı yerlere mektuplar yazması, vefatından sonra ashabın Medine'den çıkması ve dünyanın bilinen bütün yerlerine, yani doğudan Suriye, Irak, İran, Türkistan, efendim Hindistan, Çin'e kadar, batıdan Mısır, Fas, Tunus, Cezayir geçerek karşıya Avrupa'ya, İspanya, Endülüs'e duramıyorlardı. Afrika'nın içlerine kadar inmişlerdi. Hatırlıyoruz değil mi? İslam'ın yayılmasında ne büyük bir gayretler vardı. Bizim de her nimet bir külfet karşılığıdır. Bu nimete, İslam'a davete maddi manevi bir şekilde katkı bulunmakla dilimizde elhamdülillah dediğimiz gibi fiilimizle, işimizle, hareketimizle, eylemimizle de katkı sunmamız gerekir. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu dava, bu davet, bu şuur, bu bilinçle bizi yaşatsın ve öldürsün. Hoşça kalın ve selam.